Sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta karakterlerimi göstereyim. Bakın mesela Sakura Spike, Spike, Albay Ruffs, Nani, Sprout falan filan var arkadaşlar. Ee, şimdi ben diğer hesabıma geçeyim. Hop. Valla. Şimdi arkadaşlar görevime bakayım da. Spike var. Tamam, sıcak bölge oynarız. Spike'la başlayalım. Güzel. Tamam. Arkadaşlar şimdi el atalım. Sutuyla ne varmış? Oo. Tamam. El atalım arkadaşlar. Biraz kısalım sesini. Evet arkadaşlar. Tamam, hazırım. Jesse'yi kestik. Adam kesme görevim olduğundan. Oo, Bull da var. Kestim onu arkadaşlar. Neyse ben o tarafa gideyim. Ya ultiyi yanlış kullandım. Ben şunları oyaladım. Şimdi Poco'yu keseyim. Stu'yla biraz zor ama Stu'nun görevi güzelmiş. Tamam. Lan. Arkadaşlar Minecraft'ta çekmeyi düşünüyorum. Siz çek derseniz çekerim arkadaşlar. Sevmeyeceğiniz şeyler çekmem yani ben. You Cin.
Crush. It's spectacular.
En ortada durayım arkadaşlar. doksan yedi, doksan dokuz yüz ya. Neyse. Arkadaşlar ben görev yapıp geliyorum. Ha bu arada Fikri'ye selam olsun. Arkadaşıma. Ya da arkadaşlar sizinle beraber yapalım.
So you crazy?
Olmazsa beşinci dakikasında arkadaşlar ben yapıp gelirim. Acil. Cin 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 cin. Kim kimi görmüş cin. Cin.
Winners munch on Cold Crush.
Kestim. Herkes buraya koşacak. Byron var. Yandık. Böyle Neyse devam edelim. Lan sırf adamı öldürmek için. Şimdi ay şu Süperman'ı galiba biraz önceki maçta da vardı. Tekrar söyleyeyim, Mehmet ve Fikri'ye selam olsun. Hayır ya. Çok iyi oynadı. Sıkıyorum ben. Sarıda. Tamam. Bitti. Hep victory. Arkadaşlar biz görevleri yapıp geliyoruz. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Kutularımızı açalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Çıkmadı bir şey. Neyse. Hepinizle görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.